Bak. Bu da otelin havuzu.
Ha sen burada ne arıyorsun?
Ah baba. Seni görmeye geldim, bir de geçmiş olsun diyeyim dedim.
İyi. Dedin işte. Hadi bakalım evine.
Ha?
Evine.
Geçmiş olsun reis babacığım.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen de onun peşinden haydi.
Abi, limana mı gidiyorsun?
He. Sana ne be Yadigar? Ben sana ne zamandan beri hesap verir oldum ha?
Uy. İyi saatte olsunlar, ne oldu gene? Ne dediniz de kızdırdınız ha bu adamı?
Ya bir şey demeye vaktimiz bile olmadı ki. Geldi, geçmiş olsun dedim, teşekkür ederim dedi, gitti. Kovdu bir de beni.
Uy, kovdu mu?
Ha.
Beni de kovdun.
Uy, içeride ha bu adama bir haller oldu da. Ha buraya yazıyorum bak. Bunun altından bir hesap çıkacak. Birine taktı kafayı bu. Yakında anlarız. Ben bir çay koyayım.
Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla, bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyanda tek zaferin, onu kaybetme. Onu kirletme.
Bak tam konuştuğumuz gibi, tamam mı canım?
Hı hı.
Böyle hep göğsünün sol tarafına çalışacaksın, tamam mı?
Tamam.
Acı yok, acı yok. Küçük küçük darbeler, tamam? Küçük küçük darbeler.
Tamam. Küçük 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 pes etmeyeceğim, tamam.
Yüreğine sağlık.
Ah Zeynep ah.
Yalan dünyanda tek
Havlu atmak yok, tamam mı?
Tamam.
zaferin, onu kaybetme. Onu kirletme. Hırsınla süsleme. Hadi seni sevdim diyelim bir daha. Gözümü karartıp yeniden
Yok artık.
Çaldığı şarkıyı duyuyor musun?
taptığımda. Değişecek misin söyle, değişebilecek misin?
Ben şimdi o havluyla gerekeni yapacağım.
Zalim.
Aman Zeynep dur, ne olur gitme, deli misin ya?
Değişecek misin söyle, değişebilecek misin? Zalim, zalim, oyun bozan sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Zalim, oyun.
Sen ne yüzsüz bir şey çıktın be. Ne işin var senin burada?
Ya müzik yaparak para kazanıyorum. Bunun neresi yüzsüzlük?
Git başka yerde yap müziğini Ertan. Koca İstanbul'da başka bir yer bulamadın mı ya?
Allah Allah. Sana mı soracağım nerede müzik yapacağımı? İstediğim yerde yaparım.
Bana soracaksın. Tamam mı? Bana soracaksın. Allah Allah. Sen benim 10 kilometre çapıma yaklaşamazsın. Siz de dağılın, ne izliyorsunuz be? Git.
Ya Zeynep.
Ne?
Bak tekrardan konuşabiliriz. Ne olur beni bir dinle.
Hala konuşarak duruyor. Ertan, daha fazla küçülme. Şu boyundan posundan bir utan ya, bir defol git.
Bu çocuk
Hangi çocuk?
Fatih ile Zeynep'in çocuğu bu.
kaç aylık?
Orası seni hiç ilgilendirmez, tamam mı? Gel anneciğim.
Al anneciğim. Gel oğlum. Gel, baba bekliyor bizi.
Ya
Bana bak. Bir daha seni burada görürsem o gitarı kafana geçiririm senin.
sen mi?
Sen beni ne sandın ya? Karamürsel sepeti miyim ben? Daha bir bu kadar daha yerin dibinde var be.
Ya hey, ne yapıyorsun ya? Ya manyak mıdır nedir ya?